Arkadaşlar İlginç Buluyorum kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün arkadaşlar deney yapacağız arkadaşlar. Silah deneyi. Şimdi arkadaşlar neden video gelmiyor diye sorarsanız sürekli derslere çalışıyorum. Yazılılar da başladı. Onlara çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi arkadaşlar gerekli olanlar uçlu kalem ama bunun dışı lazım. İçi hiçbir alta yaramaz. Bant, lastik ve çöp şiş. Şimdi arkadaşlar ilk önce bandı şöyle bir şunu hizaya oturtturalım. Lastiği bir hizaya oturtturun arkadaşlar. Şöyle gösterebiliyorsam size. Şöyle oldu. Şimdi arkadaşlar bunu bantlayacağız. Bu önemli. Bantlamazsak olmuyor. Bantlayamadım. Şöyle yapalım. Heh. Ya üf, çıkma ya. Bir dakika arkadaşlar. Biraz zor, zor yapılıyor. Biraz sürebilir arkadaşlar. Hizaya oturtturduk. Benim elim terlediği için şöyle bant bir yapışmadı ki. Bant güzel bant da yapışkanlığı bitti galiba. Heh. Devam ediyoruz arkadaşlar. İyice bantlayın, yoksa arkadaşlar lastik çıkıyor hemen. Denedim ben bir tane. Şöyle her tarafını bantlayacaksınız. Bu da arkadaşlar mermimiz olacak bir nevi. Şöyle gözünüzün önünüzde bantlayayım. Şöyle. Şöyle yapalım. Arkadaşlar gerçekten de bayağı bir bantlamamız gerekiyor. Şu lastik çıkmasa yeter de. Heh, bu kadar yeter arkadaşlar. Şuradan kopartalım. Belki bir daha lazım olursa. Şimdi arkadaşlar şu bak böyle oldu, göstereyim. Şu çöp şişi arkadan sokacaksınız. Önden olmaz. Sonra arkadaşlar lastikle arkadan tutuyorsunuz. Şöyle. Ben bir göstereyim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi gidiyor. İsterseniz bir tane daha yapalım. Çünkü bayağı hızlı gidiyor. Ben lastik çıkar diye korktum. Şunu iyi atmamız gerekiyor. Perdeye bakın siz sadece. Ah, takıldı. Önde bir kırık var, oraya takıldı. Allah Allah. Arkadaşlar son kez bir tane daha atayım ama gerçekten de hızlı atıyor. Ben korktuğum için iyi tutamıyorum. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar perdeye girdi. Annem. Neyse. İşte arkadaşlar sadece uçlu kalemin dışı, lastik, bant ve çöp şişle neler yapabildiğimizi gördünüz arkadaşlar. Bugünlük bölümünde sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten de başarılı bir deney oldu. <coughs> Abone ve like atmayı unutmayınız. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Görüşmek üzere.